Tamam hocam.
Çünkü o Sıla'da bir problem çıkarsa yedeğimiz olsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Paylaşayım hocam ben.
Lütfen.
Geldi mi ekrana?
Geldi. Çocuklar, bu post prodüksiyon işlerine girecek misiniz? Var mı niyetiniz? Bir Sıla durursanız.
Evet.
Sıla bir şey söyleyeceğim.
Var hocam.
HD sürümde değilsin. Bir de HD alsana onu.
Alamaz çünkü daha yeni yükledim YouTube'a.
Tamam. Şimdi onu, yani bu post prodüksiyon şeyini biz geçenlerde bir jüriye katıldım. Orada bayağı etkileyici şeyler gördük gerçekten.
Evet.
Sıla, bir dur, yani biraz bu mekanı gördüğümüz yerde duralım mı?
Efendim hocam.
Daha geniş. Evet. Şimdi bana şu <clears throat> gerçekten şey geldi. Bakın zemin, kolon ve üst katın işte döşemesi falan çok birbirine aynı renkte.
Evet.
Yani bunu nasıl şey yapılır bilmiyorum. Yani şunun mesela zemini biraz daha koyu ama tavan kısmı daha koyu olabilir mi? Burada bir, yani bence halı falan koyabilirsiniz siz buraya. Hani
Evet hocam, geçen hafta söylemiştiniz. Bayağı bir denedim aslında buraya halı.
iyi olmadı mı? Yani şey yapın o zaman, belki bir döşeme farklılığı da olabilir.
Yani pek olmadı. Evet.
Yani bu ne bileyim şuradaki kullandığınız malzeme nedir?
Hocam o aslında bir lamine, yani yakından nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Perspektiflerde var ama.
Neyse, yakından göstermeyin. Yani mesela şey olabilir gibi geliyor bana. Yani oradaki malzemenin çok aynı tonunda bir şey buraya da böyle yere şey yaparlardı ya eskiler. Hani böyle bir bordür atılır.
Evet.
Mesela o bordürün içine de ne bileyim şey, hani en basitinden her yeri böyle böyle döşerken bordür atıp sonra burayı damalı falan döşerler.
Hı.
Yani onu yapmayın ama burayı bir farklılaştırmak gerekiyor.
Evet hocam. Aha, deniyorum yani siz söylediğiniz haftadan beri. 2 hafta falan oldu herhalde. 2 haftadır deniyorum ama çok yani net bilmiyor yaptığım şeyle. Ama deneyeyim yani denemeye devam edeyim.
Yani bir, evet, neye bakabiliriz diye düşünüyorum da ben de. Şey, Apavisa'ya bakın. Yani Apavisa'nın böyle çok güzel şey serileri var. Yani mesela bakır görünümlü şeyleri var. Durun ya, dersten sonra bakalım birlikte, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Hatırlatın. Devam edelim. Evet, yani bence buranın tavanı da bir koyu bir ton farkı olmalı muhakkak.
Tamam.
Şu tuvaletlerin oradaki şeyler, bunlar da yani mesela bakır rengi mi farklı? Yani bunlar farklı mı gözüküyor? Bakır rengi mi yoksa farklı bir renk mi?
Hocam onlar tam şeyi tarif etmiştiniz. Bu
Doğru. Yani o kot olarak, evet.
aramadan yola çıkarak.
Bence şunu da söylemiştim. Mesela kapı burada biter ama şuranın şeyi şey de olabilir. Yani şuradaki kullandığınız malzemeyi de yukarıda kullanabilirsiniz. Yani kapıyı daha büyük algılayabiliriz biz.
Hı, evet.
Yani o da fena gözükmüyor bence. Yani bir deneyin.
Tamam. Hı hı.
Şundan ben vazgeçin ya. Buna hiç ihtiyacınız yok. Yani orada neyi şey yapacağız? Buraya bir adam oturacak. Arkasına gölgesi şeye düşecek. Bu önüne düşecek. Bu daha iyi. Yani bu aydınlatmaya yeter.
Hı hı.
Evet. Ha, burada da doğramanın malzemesi devam etsin demiştik. Tamam, hatırladım şimdi.
Evet hocam. Ama siz sadece bir grid devam etsin istemiştiniz.
Evet.
Ben biraz fazla mı bölmüşüm?
Bu daha iyi olmuş. Bence ne yapalım biliyor musunuz o zaman? Şurada bir mesele var. Yani bir bakın, şu yüzeyle şu yüzey de çok birbirine aynı.
Evet, ayırt edilmiyor. Hı hı. Zaten kalite de düşük.
Yani
Şu an hiç ayırt edilmiyor.
kapıları mümkün mertebe sade yapalım burada. Hiç bu şeye girmeyelim. Yani bu tuvalet kapısını çok göstermek istemiyoruz değil mi esas?
Hı hı. Evet.
Mesela kapı böyle olsa, yani dümdüz bir tane işte ne bileyim dikeyine bir kulp olsa,
<laughs>
şurada da şey olsa, işte kadın erkek piktogramı, bir tarafta şöyle bir şey.
Hı hı.
İşte mesela o da bu doğramanın aynı renginde metal lamayı büküp oraya vidalıyorsunuz. Yani bir şeyimiz yok. Arkada fon bir zemin yok. Doğrudan duvarın üzerine şey yapıyoruz. Böylece bu kapılar çok gözükmese
Tamam.
bu şeyde. Evet.
Bu hafta aydınlatmaları biraz düşündüm. Bu şurada görün, neyse perspektifte göstereyim.
Ha, burada görünüyor. Buradan devam eden aydınlatmalar aşağıya kadar, evet, devam ediyor.
Çok iyi. O bence şunlar iyi olmuş. Böyle çok hoş. Ya mesela bunlar burada acaba şey mi? Yani mesela onlar öyleyken burada böyle daha noktasal mı olmalı ki biz bununla bunun kesişimi hangisi daha iyi olur bilemedim. Mesela bunu vurgulayıp
Evet. Kesişimleri daha nokta nokta mı olsun diyorsun?
yok. Yani ben diyorum ki şimdi Sıla hiçbir değiştirmeyin.
Hı hı.
Yani hem bu yönde gidiyor hem bu yönde gidiyor ya bu aydınlatma. Bir bu çakıştıkları yerler bir şey oluyor.
Evet.
Şöyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Hani sizin bir yüzey bu. Bir yüzey bu. Mesela aydınlatmalarda böyle şey gelip sonra mesela diğer taraftan gelenlerde, anlatabildim mi?
Hı hı.
Bunlar bir süreklilik değil de bazı yerlerde kesintiye uğrayıp bir böyle bir kompozisyon oluştursa.
Evet, anladım.
Dur, hepsini çizeyim. Çizebildim çünkü, yani çizemeyeceğim diye korkmuştum. Mesela bu buradan geliyor, bu buradan geliyor, işte bu buradan geliyor. Buradan gelirken buradan geliyor. Böyle bir anlatabildim.
Hı hı. Evet evet, anladım.
Bir de mesela burada da şuradaki şişelere falan ulaşmak imkansız artık esasında. Mesela şişeler burada durup burada daha büyük nişler içinde de bir şeyler olabilir mi?
Evet.
Posterler, ne bileyim, tadım aksesuarları, yani ne olursa bilmiyorum artık.
Hı, olabilir, evet. Karaflar.
Yani daha bilgilendirme yönünde bir şey. Yani ne bileyim şey de olabilir değil mi? Bir tane kocaman işte fiyortlar falan, hani İrlanda resmi falan.
Hı hı.
Yani o tabii çok ucuz oldu şimdi benim dediğim de. Şurada bir şey mi var? Bilerek mi var bu şu yüzey?
Aha, bilerek o.
Tamam.
O yani bu çizgi çizgi olayını biraz burada çok gözüme şey geldi. Biraz abartıyormuşum gibi geldi.
O yüzden orayı bir kalınlaştırıp denemek.
Mesafe çok fazla gibi. Bana kalsa bunun doğru orantısı bu gibi geliyor bana. Yani böyle bir şey yapıyorsak şu yerden de kalkmalı o zaman.
Hı hı.
Böyle bir ne? Sonra şurada daha yani çok ve mesela buraya yakarak bir şeyler yazılabilir, tamam mı? Bu yüzeye.
Evet.
Veya delik delik delerek, perfore ederek buradaki şeyi.
Hı hı. Evet.
Yani madem böyle bir yüzey oluşturduk, onu kullanalım. İşte böyle bir şey var. İşte belki bu tamamen böyle delik delik bir perfore bilmem ne. İşte şurada işte ne bileyim viski falan ne yazacaksak artık.
Hı hı.
Yani Ankara şeyi falan.
Tamam.
Evet.
Devam edeyim.
Lütfen.
Hocam burada da karo halı kullandım ama şu an animasyon kalitesi inanılmaz düşük.
Tamam, onu ben şey yapmıyorum.
Hiçbir şey belli olmuyor. Perspektiften artık göstereyim size. Onu çok pratik.
Ha bak bu güzel olmuş. Zon 1, Zon 2'ler bence.
Hı hı.
Mesela o deminki yerde de öyle bir şey olabilir değil mi? Hani konuştuk ya sergi salonunun orada.
Evet. Hı hı.
Yani o duvarı mesela gerçekten o duvarın işte şurasında sonra şurada Ankara viski tarihi yazar. Mesela böyle bir şey, sen yine böyle bir ahşap yüzey yaparsın. Sonra üzerine yazılarla böyle onun şeyi burada yazar.
Hı hı.
Burada da viski şişelerin olur ama şurada artık bir şey olmaz. Yani her yerde bir şey olmak zorunda değil.
Evet. Tamam, paftayı paylaşıyorum hemen. Paftam yani planımda pek bir değişiklik yok, aynı. Kesitlerim de aynı şekilde. Ama defterde ben de bir kapak tasarladım.
Ya bana bu çok şey geliyor Sıla. Ben onu çok sevmiyorum. Yani bu kolaj. Bence esas mesela Eylül de öyle yapmalı, siz de öyle yapmalısınız. Yani sizin konsepti burada biz vermeliyiz. Yani bunları içeride vereceğiz zaten.
Hı hı.
Mimari konsepti. Yani mekana nasıl yaklaşıp nasıl farklılaştırdığınız üzerine bir şey olmalı.
Hı.
Şimdi bir ilerleyelim.
Tamam.
Bir konsept sayfanız vardır herhalde.
Hocam bu hafta o sayfayı çıkardım.
Yok mu?
Evet. Bu hafta yok maalesef.
Burada yani diğer şeyleri size de söylüyorum. Hani muhakkak bir şeyiniz olsun. Şunlar bir geri alır mısınız? Şunlar falan çok kötü tabii şey olarak.
Hı hı.
Yani bu çok büyük geldi bana bir de tüm sayfa içinde. Bir de dediğim gibi muhakkak bir iki satır açıklama metniniz olsun, tamam mı?
Evet hocam tamam. Ben Eylül söylediklerinizi de kendime
Tabii tabii, yani onu hepinize tek tek söylemiyorum. Mesela bir geri aldın yine mood board'da da. Yani şöyle şeyler olmasın, bu yakınlıklar.
tamam.
Yani bir de sayfayı belki bu kadar çok doldurmak yerine işte şu bir şöyle doldurup hani bunları biraz ölçeğini küçültüp ama buraya bir metin hani işte viskinin tarihinden gelen bilmem ne tarih içindeki işte şunlardan esinlendik işte meşe falan filan.
Hı hı.
Sizde vardır İmbik'ten Kadehe kitabı herhalde.
Evet evet. Hı hı. Orada hatta <laughs> yetişemedim.
Ha mesela orta değil mi? O Burkay Bey bir sürü şey satıyor. Mesela aksesuarı falan satıyor.
Evet evet. Hı hı. Onları düşündüm ben de siz deyince.
Yani işte o şey çok mühimmiş. Ben de onu ondan öğrendim. Yani hiç bu yaşıma kadar yani buz ne kadar büyük olursa o kadar doğruymuş falan.
Tabii.
Hani
Hı hı. Evet.
evet, devam edelim.
Şekilde.
Bu plan çok büyük. Bu kadar büyük olmasına ve bu kadar dolu olmasına da gerek yok. Yani çok temel bazı birkaç şeyi verip hani şunları falan var.
Hı, tamam.
Yani bizim sadece oryantasyonumuzu şey yapacak. Yani bu planı temizleyip sonra noktayı koyup yani esasında şu daha benim hoşuma gidiyor ama bu da kötü değil. Yani bu da iyi. Bence şurası fena olmamış. Ben burayı şey olarak beğeniyorum. Bir ne olsa daha güzel olur gibi geliyor bana, biliyor musun Sıla? Bu
Evet.
profiller var ya, bu profillere bizim şeyler böyle panolarımız kenardan binse.
Hı hı.
Yani profil, şunu demek istiyorum. Şimdi sizin profiliniz bu. Panonuz da böyle gibi.
Evet.
Acaba pano böyle olsa nasıl olur?
Hı.
Ya böyle olsa. Hatta yani şu şöyle yapalım. Mesela şurayı çizelim. Bir saniye.
Sizin burada şeyiniz var. Mesela bir tane panonuz burada böyleyken işte diğer panonuz da gerçekten burada belki böyle olup bu panonun arka rengini de bunun diğerine fon olarak kullanmak.
Hı hı.
Şöyle bir kompozisyon olacak o zaman. Bu zemin işte şu sizin şey işte burada da ne bileyim sizin işte üstte bir tane şey var. Burada böyleyken arkada arka şeydeki panel belki daha bile büyük.
Anladım hocam.
Ha, yani böyle bir deneyim bence güzel olabilir ve onun arasından hep böyle ışık falan filan oyunları hoş durabilir.
Hı hı. Evet.
İşte orada renkler olabilir.
Hı hı.
Yani
Evet, o sizin tarif ettiğinizde aydınlatmalar daha şey belli olabilir. Bunda yani ne kadar eklersem ekleyeyim o kadar hani şey durmuyor.
bir de bana işte şimdi esas şey güzel geldi. Anlatabiliyor muyum? Bunun bu işte şurada viski şişemiz var bizim mesela. Ama mesela bunun arka yüzeyini biz çok böyle çok canlı bir renk kullanabiliriz. O canlı renk öndeki bir başka işte bir viski büyüğü, kimse bu viski büyüğü. İşte Burkay Adalı falan. Onun resmi bir yere gerçekten.
<laughs>
Mesela onun arkasında da böyle bir fon olabilir o ona. Ve mesela o fonun içinde de şurada bilgilendirme yazısı olur.
Hı hı. Evet hocam, anladım.
Yani güzel olur.
Aha, evet, bunu biraz daha tasarlı.
Bunları tabii arkadaşlar hani şey değil. Yani herkesin, evet. İşte burası dediğim gibi biraz yani bana, siz bunu çok sevdiniz ama bana o çok şey geliyor.
Evet, tamam hocam onları.
Burayı yani mümkün olduğunca burası nötr olmalı. Bir de tavan acaba böyle gerçekten daha koyu gri falan olsa nasıl olur acaba?
Evet, tavanı bir koyulaştırmayı deneyeceğim.
Yani koyu gri de yani şu renk.
Hı hı.
Bir bakın. Yani şey falan da ha bu da olabilir mesela, bu yeşil de güzel olabilir.
Ha, mekanımın genelinde bu yani tek yeşil bu zaten.
Bu arada. Tabii tabii. Bu da olabilir. Yani o tavanda fena durmayabilir, ben size söyleyeyim.
Tamam hocam, onu da yapayım.
Hı, burada bir şey var değil mi? Mesela bununla bunun proporsiyonu aynı değil.
Hocam aynı aslında.
Niye acaba şey duruyor?
Hocam şey burada bizim gözümüzü yanıltan buranın şeyi daha fazla, daha büyük bu duvar.
Yani yüzeyi daha fazla.
Burası daha küçük.
Yani burada 5 blok var. Burada bayağı 2, 4,
Ya işte bunu mesela
9 blok var burada da.
neyse hani şöyle bir şey yapsak mesela bu kapının içine de dönse şu ahşap burada girişte.
Hı, evet, kapıyı biraz daha şey yapabilirim.
Ama bu da öyle olsa. Burada dik dik. Anlatabiliyor muyum? Sizin cam duvarsa bu böyle geliyor, geliyor, geliyor.
Hı, evet, evet.
Sonra kapı pervazı olan yerde bir tane şey var.
Evet.
Hatta orada tadım odası falan yazıyor şu yüzeyde de.
Hı hı, evet.
Tadım odası falan yazıyor. Tabii keza buradaki kapılar da aynı şekilde bence nötr olmalı.
Evet hocam, onlar da öyle yapacak.
Ve yani bu kapılar hatta tavana kadar yapın. Yani güzel oluyor tavana kadar.
Hı hı, bence de. Hı, böyle.
Evet. Bir şey bir geri alır mısınız? Ya esasında tabii güzel burası. Güzel. Şu yeşili de artık bence şey, o demin gördüğümüz o yeşil güzel bir yeşil. Ondan yapın. Şu çerçevedeki yeşili.
Hı hı, evet.
Yani o farklı bir şey. Ha mermer çünkü. Şuradaki tamam iyi ama mermer bir çerçeve yapmayız herhalde.
Evet, o mermer.
Evet, devam edelim. Ben şunu çok sevmiyorum ya. Yani o bir türlü yani bu buna entegre olmamış.
Hı,
Yani alıp bir yerden koymuşsun gibi.
evet öyle. Hangisi hocam?
Yani bu eleman bir bilgilendirme şeyi mi?
Evet, bilgilendirme panosu olarak düşünün. Böyle biraz daha açılı.
Yani şurada şöyle bir şey olamaz mı? Yani mesela bu gelip sizin o kapıdaki yaptığınız sistem gibi.
Hı hı.
Yani bilmiyorum oradan buraya. Veya şu yüzeyler de bakın boş. Yani burada şu siyah olan nedir bilmiyorum ama
O mutfağın duvarı oluyor orası.
işte orayı kullanabilirsiniz. Böyle kocaman bir.
Tamam.
Ha bu ama şey, pardon. Bu tekrar ediyor. Yani bu bunların şeyi.
Tabii. Hı hı. Üç tane tank var. Üçünün önünde de böyle sergi panosu var.
Hmm.
Şey planda göstereyim mi onu? Alt plan.
Ya yok yok planda görmeye gerek yok da.
Minikler.
Ya şöyle yapsak peki. Bir bu kadar geniş olmasa bunlar yani böyle daha dar olsa. Ki mesela şu kadar, şöyle olsa ne olur? Size de ben bir şey göstereceğim.
Hocam aslında sizin dediğiniz o şey Pinterest pininizden, panonuzdan da baktım Museum Display'den.
Yani tamam, oradan bir şey gösterecek.
Ona baktım. Yani hepsine bakamadım tabii, çok fazla vardı.
Yani tabii yani hepsine bakmak gerekmez de. Hani şöyle bir şey de olabilir bu, değil mi? Hani bu kadar basitlikte, yani arkası daha hafif olan zaten bu duvara dayanıyor. Neyse, bu çok da mühim değil ama bence esas mesele bunun şeyini oynayalım biraz.
Hı, tamam. Tamam, bu şekilde sanki daha doğru.
Hatta şu da olabilir. Şöyle bir şey de güzel olabilir. Dur. En son bunu çizeyim bırakalım. Böyle bir şey yapalım. Mesela burada ışık olsun.
Evet. Hı hı.
Yani sizin profil tamam geliyor böyle dönüyor ama bu U profil burada, şurada U profil de diğer taraflarda kutu profil ve şey panel bu arkaya şey yapıyor. Şöyle yani burada kutu profil, kutu profil buraya geliyor, kutu profil.
Evet, tamam hocam.
İşte dönüyor kutu profil tekrar. Buradan dönüyor. Şurada ama U profil artık bu. Bunun içinde ışık var ve sizin bilgilendirme şeyi burada. Yani hiç tasarımı değiştirmiyoruz. Bir tek şey yapıyoruz.
Tamam.
Ve güzel.
Dağıtıyoruz biraz.
Tamam. Evet. Bu perspektif falan yazıları çok büyük tabii.
Tamam hocam, onların hepsini düzenleyeceğim.
Evet. Bu da iyiymiş.
Hocam bir de hemen görünüşte bir şey gösterebilir miyim?
Tabii.
Evet, görünmüyor çok ama. Buraya spider eklememi istemiştiniz. Ama bu yani doğru mu çözmüşüm bunu yoksa daha mı
Yani evet, eklemişsiniz. İyi de yapmışsın.
ön planda olması gerekiyor spider'ın?
Yok yok, Spider'ın olayı gözükmemesi zaten.
Yani o da, ha, bunlar evet, biraz da rengini açtım bu şeylerin. Koyu bir renk.
Ya şimdi şu, bakın onun detayı muhtemelen yani peki bu ahşaplar nasıl duruyor camda? Yani orada şöyle bir, ya bakın şimdi şuradan itibaren çizmeye başlayalım.
Ahşaplar geride kalıyor.
Bir saniye.
Ahşap zaten şu taşa saplanıyor.
Ama yani ta buraya kadar eğilmeden nasıl gidiyor? Camın önü. Durun yani esas mesele şu.
Ha, evet.
Tamam mı? Yani
O gidiyor <laughs> bir şekilde artık.
şurada taşınız var. Taşın önüne ahşap geliyor. Tamam, bu ahşabı bu taşı biz bir şekilde buradan monte ediyoruz.
Hı hı.
Sonra işte burada sizin camınız başlıyor ve bu camı da işte ne bileyim şurada şöyle bir spider'la tutturuyoruz, değil mi?
Sonra burada bir cam var mesela.
Evet hocam.
Burada da böyle bir spider'la tutturuyoruz. Mesela şey yapalım. Buradan çok ince bir lama çıkaralım. Tamam yani
Evet hocam, bir de aklıma şu an şey geldi. Burada da dikey çizgiler var.
ha tamam, ben aynı şey.
Taşımaz mı?
Sonra o lamaya da bu ahşabı takarız o zaman.
Tamam.
Şunu demek istiyorum. Biraz uzaklaşın da beyaz alanım artsın. Çok az beyaz alanım var.
Hocam.
Şimdi şu cam. Bir cam da burada var. Sonra bunları işte böyle spider dediğimiz şeylerle birbirine bağlıyoruz.
Evet.
Sonra bu spiderları da esasında böyle bir tane lamaya bağlasak diyorum. Ve bu lama camdan böyle biraz çıksa.
Hı hı.
Şöyle bir şey. Sonra bu ahşaplar da gelip buna hani her biri
Evet hocam, anladım.
birden bağlansın. Bunu her şekilde tuttururuz. Yani ve esasında sizin kompozisyonu da bozmuyor. Yani Spider'ın orada çok ince bir lama göreceğiz.
Hı hı.
Tamam, yani mesele yok. Okay.
Tamam hocam. Teşekkür ederim. Bu kadar soracaklarım.
Tamam, ben teşekkür ederim. Şimdi kapıyorum arkadaşlar.
Hocam.